Bir şeyim yok. Sığırım yok. İki çoban oldu. Bir ineğim var, onu da sağıp yiyorum. Helal şaşırdı benim sabah kalkınca. Aç kal. Herkesin mallarını parçalıyor.
Köye kadar indikten sonra anlamıyor.
Ben bekliyordum bu kurtu kardeşim, bekliyordum ama bu kadar erken beklemiyordum. Kış gelir diye koyun ha bu bu.
Kışın gelir diye tam.
Bunu sat dedim.
Onu da kalçasından ısırmış.
Ya bunu sat dedim. Bu çok iyi. Vallahi onu eşim bilir.
Kaç çocuk var?
İki çocuk, bir kız bir oğlan.
Çocuklar okuyor mu?
Gidiyor koyunlara. Salmaya gittiği zaman koyunların bir kısmını dışarıda görmüş, geldi bize haber verdi. Komşunu zannetmiş. Bir kısmını da içeride açtığı zaman kapıyı şok olmuş. Bağırarak ağlayarak geldi, üzülmüş çok. Bizi de üzdü. Kurt parçalamış. Hep kırmış buraları, yeni ağılı attırmıştı, temizlettirmişti yani. Üç sene daha yaparım diyordu böyle elim ayağım tutarken. Çocukları everirim, çocukları okuttum dedi. İşte böyle oldu.
yirmi dört ölü, on beş yaralı, toplam otuz dokuz kayıp.
Evet. Otuz.
Bunlar da korkuyor şeyden.
Hayvancağızlar ürkmüş. Bu kadar kalmış. seksen.